Değerli Müslüman kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu yeryüzündeki insanların rızkını verendir. Kimin eline ne kadar mal mülk geçeceğini, kimin eline ne kadar imkan geçeceğini, kimin bedenine ne kadar sağlık, ne kadar hastalık olacağını, her türlüsünü idare eden, yerli yerine koyandır. Yeryüzünde bugün insanların en büyük çekmiş olduğu sıkıntılardan bir tanesi ekonomik sıkıntılardır. Yeryüzünde ekonomik sıkıntıların çekiliyor olmasının sebebi, en başta gelen sebebi Allah'ın ve Resulünün yeryüzünde uygulamış olduğu, yeryüzü için belirlemiş olduğu, insanlar için mümin olanlar hatta mümin olmayanlar için belirlemiş olduğu ekonomi sisteminin, idare sisteminin yeryüzünde uygulanmamasından kaynaklanmaktadır. Yeryüzünde insanlar Allah'ın kendilerine vermiş oldukları malları aralarında taksim etmekle görevlidirler. Allah yeryüzünde insanları halife kılmıştır ve mallarına, yeryüzünde onlar için yarattığı mallara onları vekil kılmış, onların eline teslim etmiş, onları o mallarla imtihan etmektedir. İslam anlayışında, şeriatta malın asıl sahibi Allah Celle Celaluhu'dur. Allah Celle Celaluhu "Kul inne Rabbi yebsutur rizqa limen yeşâ'u ve yakdir." De ki ey Resulüm, benim Rabbim dilediğine rızkı genişletir ve dilediğine daraltır. وَلَاكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Fakat insanların çoğu bilmezler diye buyuruyor. İslam ekonomi sisteminde malın yegane sahibi Allah'tır. İnsan ise o mala sadece emanetçi konumundadır. O elindeki mal ile yeryüzü imtihanını, yeryüzünde Allah'a olan kulluğunu yerine getirecek ve kendinden sonrakilere Allah'ın kendi eline vermiş olduğu malı devredecektir. İslam'daki mal edinme anlayışı budur. Allah'ın insanlara malı vermesinin temeli budur kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu bütün insanlığın yeryüzünde Allah'ın hidayetine erişmesine, Bu dünya saadetini elde etmesine ve ahirette cennete mükafatı elde etmesine dair bütün delilleri, bütün beyineleri açıkça ortaya koymuştur. Kur'an-ı Kerim ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti yeryüzünde insanların maslahatı için, onların dünya ve ahiret maslahatlarını elde etmeleri için bütün faydalı kuralları, bütün faydalı hükümleri getirmiştir. Yeryüzünde Allah'ın koymuş olduğu düzeni ortadan kaldıranlar, yeryüzünde Allah'ı ve Resulünü ekonomide de hiçe sayanlar, ekonomik krizlerle boğuşmak zorundadırlar. Ekonominin altında ezilirler, kurdukları düzen kendilerine de zarar verir, tabalarına da zarar verir kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu مَا اَفَاءَ اللّٰهُ عَلَى رَسُولِهِ مِنْ اَهْلِ الْقُرَى. Allah'ın Resulüne belde ahalilerinden fey olarak verdikleri kimindir diye buyuruyor. فَلِلَّهِ وَلِلْرَسُولِ. Allah'a aittir, Resulüne aittir. وَلِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ. Yakın akrabalara aittir, yetimlere aittir, miskinlere aittir ve ibn-i sebil ve yolda kalmışlara aittir. Niçin Allah fey olarak elde edilen malları bu şekilde taksim ediyor? Key la yekune duleten beynel agniyai minkum. Sizin zenginlerinizin arasında bir devlete, bir servete dönüşmesin diye böyledir diye buyuruyor. Allah yeryüzündeki malların bir şekilde bazı kesimler arasında dönmesine müsaade etmemiştir. Allah Celle Celaluhu servetin belli kesimler arasında dolaşmasına müsaade etmemiştir kardeşlerim. Sadece malı olan malına mal katacak. Daha fazla elinde ekonomik imkanları olan bunun üzerine fazlasını, daha fazlasını, daha fazlasını katacak. Allah'ın bir şekilde rızkını daraltarak imtihan ettiği kimseler de Allah'ın yeryüzündeki zenginliklerinden mahrum bırakılacak. Böyle bir düzen yoktur. Böyle bir düzeni ancak yeryüzünde tağutlar sağlar kardeşlerim. İşte tağutların yeryüzünde sağladığı düzene baktığınız zaman yeryüzü servetlerinin %1'i, %50'si %1'in elinde. %50 servet %1'in eline verilmiş. Diğer kalan %50 servet de %99'un eline vermiş. Bütün istatistikler buna yakın sonuçları vermektedir kardeşlerim. Araştırılıyor. Yeryüzünde %1'lik, 2'lik, 3'lük bir kesim var. Yeryüzü servetlerinin %50'sine sahipler. Diğer geri kalanlar diğer %50'ye sahipler. İşte bu ortaya konulan sistem yeryüzünde ekonomik krizlerin, yeryüzünde insanların geçim sıkıntısı çekmesinin, yeryüzünde malın dosdoğru taksim edilmemiş olmasının göstergesidir. Bunu Allah Teala bize aşikare bir şekilde gösteriyor ki sizler malın Allah'a ait olduğunu takdir edin diye. Allah Celle Celaluhu ve atuhum min malillahillezî atakum. Kölelerle yazışma yapılmasını emrettiğinde diyor ki siz Allah'ın size vermiş olduğu maldan siz de onlara verin diyor. İslam ekonomi sistemi zekatı mutlaka ortaya koymuştur. Malı Allah'a tahsis etmiş, mal Allah'a aittir. İnsan da onun bir emanetçisi konumundadır. Malından insan mutlaka Allah'a iman eden, Resulüne iman eden, ahiret gününe iman edenlere mutlaka zekat vecibesini ortaya koymuştur. Elindeki sermaye ne olursa olsun, ticaret malı ne olursa olsun, Allah'ın kendisine vermiş olduğu mallardan zekat verilmesini, her sene verilmesini vacip kılmıştır. Bu da fakirlerin, zenginlerin mallarına göz dikmemeleri içindir. Yeryüzünde ekonomik bir kaosun ortaya çıkmaması içindir. Allah zekat sistemini koymuş ama tağutlar yeryüzünden zekat sistemini tamamen kaldırmışlardır. Allah Teala yeryüzüne zekat sistemini koyuyor. İnsanlara, müminlere zekat sistemini ortaya koyuyor. Fakat insanlar bunu ortadan kaldırarak yeryüzünde şımarıklığa, yeryüzünde azgınlığa, yeryüzünde firavunluğa, karunluğa doğru gidiyorlar. Güç benim elimdeyse para da benim elimdedir diyorlar ve istedikleri kadar para basıyorlar. İstedikleri kadar karşılıksız parayı basarak başka yerleri, başka ülkeleri kendi otoriteleri altına almaya çalışıyorlar. Ve yeryüzünde kendilerine karşı gelenlere hayat hakkı tanımıyorlar. Mülkiyet hakkı tanımıyorlar. Allah Celle Celaluhu'nun koymuş olduğu iktisadi sistemde, ekonomik sistemde hiçbir zaman batıl ile başkalarının mallarının yenilmesi mümkün değildir. Ya eyyühellezine amenu la te'kulu emvalekum beynekum bil batıl. Ey iman edenler, aranızda mallarınızı batıl ile yemeyin diye buyuruyor Allah Celle Celaluhu. İlla en tekune ticareten an teradin minkum. Ancak karşılıklı rızaya dayalı bir ticaret olması müstesnadır. Bu şekilde yiyebilirsiniz, ticaret yapabilirsiniz diyor Allah Celle Celaluhu. Ve la tektulu enfusekum. Birbirinizi öldürmeyin, birbirinizin canına kıymayın. İnnallaha kâne bikum rahîmâ. Allah Celle Celaluhu size karşı çok merhametlidir diyor buyuruyor.
Yani bunu Allah bir esas olarak belirliyor. Allah ehallallahul bey'a ve harramer riba diye buyuruyor. Yani alışverişi helal kılmıştır Allah Teala, faizi de haram kılmıştır diye buyuruyor. Bakın kardeşlerim, yeryüzü ekonomisinin tamamına bakın. Bütün borsaları inceleyin. Bütün fiyat belirleyen mekanizmaları inceleyin. Yeryüzünde değerleri elinde bulunduran, değerlerle oynayan, değerlerin kıymetlerini belirleyen bütün otoritelere bakın. Temeli faize dayalıdır. Temeli zulme dayalıdır. Temeli batıla dayalıdır. Temeli kumara dayalıdır kardeşlerim. İnsanların mallarını haksız yere ellerinden almaya dayalıdır. İnsanları kandırmaya dayalıdır. Hırsızlığa dayalıdır ve kumara dayalıdır. Allah Celle Celaluhu ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlam. Şüphesiz ki içki, kumar, fal okları, dikili taşlar, bunların hepsi ricsun min ameli şeytan. Şeytanın amelinden bir pisliktir diye buyuruyor. Allah Celle Celaluhu kumarı yeryüzünde bir pislik olarak, bir necis olarak ortaya koyuyor. Ve eğer bundan vazgeçmezseniz ne yaparsınız? Şeytanın eline düşersiniz. Şeytan sizi elinde dilediği gibi oynatır. Eğer vazgeçerseniz kurtulursunuz. Eğer vazgeçerseniz Allah'ın sizden rızasını elde edersiniz diye buyuruyor kardeşlerim. Bakın yeryüzündeki ekonomilere, yeryüzündeki sistemlerin hepsine bakın. Faiz üzere kurulu olduğunu, kumar üzere kurulu olduğunu, insanları aldatmaya yönelik olduğunu, insanların mallarını ellerinden haksız yere almaya yönelik düzenlendiğini göreceksiniz. Bu yeryüzünde Allah'a ve Resulüne açılmış savaşın bir tezahürüdür. Yeryüzünde faiz yiyenler Allah'a ve Resulüne nasıl savaş ilan ediyorlar? Allah ve Resulü aslında onlara nasıl bir savaş ilan ediyor? Ya eyyühellezine amenu la te'kulur riba. Ey iman edenler, edâfen mudâfe, katlayarak faizi yemeyin diyor Allah Celle Celaluhu. Bakara suresinde faizi yiyenleri şeytanın çarpmış olduğu kimselere benzetiyor. Ve faizden وَذَرُوا مَا بَقِيَ مِنَ الرِّبَا اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Eğer müminlerseniz faizden geri kalanı da bırakın diyor. فَاِنْ لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Eğer böyle yapmazsanız Allah'tan da Resulünden de size bir savaş açıldığını bilin. Bunun bilincine göre yaşayın. Ve in tubtum felekum ru'us emvalikum. Eğer tövbe ederseniz ana mallarınız size aittir. Ama La tazlimune ve la tuzlemun. Ne zulmetmek vardır, ne başkalarına zulmedersiniz, ne de başkalarından zulüm görürsünüz. Allah ticaret sisteminde haksızlığı yasaklamıştır. Tağutlar ticaret sisteminde haksızlığa dayalı bir ticaret düzeni, iktisat düzeni kurmuştur. Allah Teala faizi yasaklamıştır. Faizi yiyenleri yerin dibine geçireceğini, savaş açtığını ilan etmiştir. Tağutlar, yeryüzü azgınları, yeryüzünün kanunları faize dayalı bir ekonomi sistemi kurmuşlardır. Allah Celle Celaluhu kumarı yasaklamış, şeytanın amelinden bir pislik olarak nitelemiştir. İnsanlar, yeryüzü tağutları kumara dayalı yeryüzünde bir ekonomi sistemi ortaya koymuşlardır. Allah'a ve Resulüne ekonomide de karşı gelenler, Allah'ın yeryüzünde imtihan olmak üzere insana vermiş olduğu malları Allah'ın belirlediği şekilde harcamayanlar, harcamasını doğru düzgün tayin etmeyenler, Allah'ın ve Resulünün kendilerine musallat kıldığı bir zilleti yaşamaya mahkumdurlar. Şimdi ekonomik krizler niçin yaşanıyor? İşte Allah'ın tamamen haram kıldığı temel esaslara dayandığından dolayı. İnsanlar ekonominin altında nasıl eziliyor? Yeryüzüne Allah ve Resulünden bağımsız ekonomik sistem kurmaya kalktıklarından dolayıdır. Dolayısıyla Müslümanların böylesi bir ekonomik sistemin içerisinde birbirlerine son derece rahmetli olmaları gerekir. Alacakları konusunda ne yapmaları lazım? Müsamahalı davranmaları gerekir. Kardeşlerim, eğer borçlu ödeme sıkıntısı çekiyorsa fenaziratun ila meyserah diye buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Onun için bir bekleme müddeti vardır. Onun kolaylığa çıkmasına kadar bir mühlet verilmesi gerekir diye buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Alacaklı olan kişi elinden geldiği kadar mühlet versin diyor Allah Celle Celaluhu. İmkanlar dahilinde rahmetli olunsun diyor. İmkan dahilinde malları birbirinizle paylaşın, tasaddukta bulunun diyor Allah Celle Celaluhu. İnsanlar aç gezmesinler, ekonomik kriz altında ezilmesinler, bir şekilde yeryüzünde malı elde etmemelerinden dolayı sıkıntı çekmesinler. Allah'a olan kullukları yaparken, Allah'a olan kulluklarını ifa ederken ekonomik sıkıntılarla Allah'a olan kulluklarından kendilerini alıkoymasınlar diyor Allah Celle Celaluhu. Yeryüzünde İslam'ın, Kur'an'ın ve sünnetin temel esaslarına dayalı bir ekonomik düzenin olmaması, bulunmaması bütün dünyanın zaman zaman ekonomik krizlere girmesinin temelinde yatan sebeplerdir kardeşlerim. Bizler böylesi bir piyasada birbirimize rahmetli olmayı, birbirimizi gözetmeyi, Allah'ın koymuş olduğu temel esasları yerine getirmeyi, faizden son derece kaçınmayı, zulmetmemeyi ve zulüm görmemeyi temel esas almak ve Allah ve Resulüne göre ticaretlerimizde temel esası belirlemek zorundayız. Eğer bizler de yeryüzü tağutlarının koyduğu iktisat sisteminin bir parçası haline gelirsek, Allah Teala'nın kendisini tehdit ettiği kimseler sınıfına dahil olabiliriz. Allah Teala'nın yeryüzünde fesat çıkaranlar, mal ile şımaranlar diye vasıfladığı kimseler durumuna düşebiliriz. Allah Teala bizleri böyle durumlara düşmekten muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak nasibini alan kullarından eylesin.